Merhaba arkadaşlar. Şimdi part ikide bakın beş tane motif yaptım. üç tanesini bu şekilde birleştirdim. Diğer ikisini de şu şekilde bakın bu yandan şöyle göstereyim. Arkasını çevirdiğinizde bakın orta noktasına hem bu kenardan hem de bu kenardan birleştireceğiz. Buralar yok. Burada da diğer tarafını da aynı şekilde yapacağız. Şimdi nasıl birleştirdiğimi de göstereyim. Birçoğunuz biliyordur ama ben yine de köşe noktasının yarısını yaptım. Bir zincirimi çektim. Diğer köşesinin tam ortasından geçirip bir zincir çekiyorum ve bu köşe noktasının diğer yarısını yapıyorum. İkili trabzanlar halinde. Evet, hiç zincir çekmiyorum şimdi. Bakın ipimi yine tam karşısına gelen o boşluk var ya, o boşluğun arasından geçiriyorum. Hiç zincir çekmeden asıl yaptığım motifin yine boşluk boşluğuna ekliyorum. üç tane ikili trabzan. iki, üç. Yine diğer boşluğa geçiyorum. Yine zincir çekmeden bu şekilde devam ediyorum. Bu kenarı ve bu kenarı birleştiriyorum. Evet, bakın bitti. Arkası bu şekilde. Yan tarafları böyle düz bir görünümü var ama şimdi o değişecek. Her iki tarafı da yaptım. Şimdi gelelim file kısmına. Bunun için eksiltme noktalarını nereden yapacağım? Önce onu belirleyelim. Şimdi şöyle siyah bir iplik aldım. Bakın tam gösterdiğim nokta, yani o son üçlü trabzanın tam tepesine, köşe noktalarındaki köşe noktalarında yaptığım son ikili trabzanın pardon tam tepelerine işaretlerimi koydum. Buralarda direkt karşıya geçip eksiltme yapacağız. Şimdi başlayalım. Ben e, file lale çanta vardı. Onun modelinde devam etmek istiyorum üstünü. Şimdi köşesine geldim. Köşenin ilk yarısını yapıyorum. Önce bir ikili trabzanımı yaptım. Hemen yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum.
Bu şekilde devam edeceğiz. Köşenin yarısı bu. Diğer yarısını tekrar ikili yapıp araya bir zincirimizi çekeceğiz. Şimdi aralara bir zincir çekiyorum. Bakın gösterdiğim noktadan bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir zincir, bir tane atladım, ikili trabzan. Bir zincir, bir atladım, ikili trabzan. Bu şekilde eksilteceğimiz noktaya kadar gelelim. Yani file lale çantam vardı benim sayfamda. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın geliyorum artık eksiltmeye. Bundan sonra sıra hep aynı şekilde gidecek. Bakın şimdi geldim. Bir tane zincirimi çektim. İpimi çıkardım. İşaretlediğim yerden bakın üç tane var. Şöyle önce iki tanesini çekiyorum. Tığımda iki tane var. Tekrar ipimi doladım. Tekrar karşıdaki siyah ipimle işaretlediğim yerden bakın bir, iki, üç, dört tane oldu. İkisini bir çekiyorum ve sonra üç tanenin hepsini bir kere de çekiyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar. Yine aralara birer boşluk bırakarak diğer köşeye kadar geliyorum. Yani short videolarında da e, file çantanın e, kesimi nasıl olur diye çok kısa bir videom var orada. Ona da bakabilirsiniz. otuz saniyelik falan. Kesimleri bu şekilde yaparsanız çok daha düzgün olur. Buraları hızlı geçiyorum. Köşeye kadar geleyim. Evet. Geldim, yine bir zincirimi çektim. Bakın köşeye geldim. bir, iki. iki trabzanımı yaptım. Araya bir zincir çektim. Artık bir zincir çekiyoruz. Tığımı doladım. Tekrar iki tane daha trabzan yaptım. Köşelerde bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve aynı noktayı orada da işaretleyebilirsiniz. Artık hep aynı yerlerde kesme olacak. Bakın geliyorum yavaş yavaş yine ortaya.
Bu şekilde bakın tam bu üçlü trabzanların şurada köşedeki üçlü, bakın şuralardan tam gösterdiğim noktadan eksilteceğiz. Yani köşe noktasının iki tane, üç, e, üç, üç, üç tane, iki tane ikişer, ikişerli trabzan olmak üzere trabzanlar yapmıştım. Bakın üç oraya, araya üç zincir çekmiştim. İlk yaptığım trabzanın tepesinde kesmeyi yapıyorum. Zincirimi çektim. Bakın geldim. Battım. Bir kere daha gösteriyorum. Önce iki trabzan, iki ilmeğimi çektim, doladım. Hemen diğer keseceğim noktaya batıp iki taneyi çektim. Üçünü birden çektim. Kesmeler bu şekilde. Artık bu çantayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Çantamızın file kısmı bu şekilde döne döne gidecek. İstediğimiz uzunluğa gele bu köşeye geldiğimizde de yarısını yapıp buralarda kesiyoruz. Köşelerde de arttırmamızı yapıyoruz. Evet, bitirdim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra yapmışım. Buraya tekli trabzanlar yaptım tam tepesine. İlmek kaydırmayla güzelce kapattım. Şimdi bakın sapı için şöyle iki tane iki kattan yapıyorum. Uzunca bir ip bırakıyorum. Bu ipi daha sonra birleştirmek için kullanacağım. bir, iki, üç. Şimdi ikinci zincire battım. İkisini beraber çektim. Bakın ilk etapta şöyle iki, önce iki, iki tane gözüküyor ama aslında bunu bir kabul edin. Çünkü neden? İki kat yaptığım için. İlk etapta bu şekilde çekiyorum. Arasından. Bakın dört tane gözüküyor ama iki kabul ediyoruz. Çünkü iki kat. Çektim. Çevirdim. Bakın burada bir, iki. İkisinin arasından tekrar ipimi çekiyorum. Şöyle hepsini topluyorum. Tekrar yine sola doğru çeviriyorum bakın. Çevirelim. Bakın gördüğünüz yerden arasından bir, iki geçiriyorum. Hepsini Bir kere de topluyorum. Bu şekilde de altmış bir santim yapacağım. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. dört gözüküyor ama çift kat olduğu için iki. Evet. Bu şekilde arkadaşlar uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Evet, bakın yaptım. Şöyle iki tane sapım. E, çift kattan yaptım ki daha sağlam olsun hem de daha güzel bir görüntüsü olsun diye. Şimdi bakın bunu buradan, bunu buradan, diğerlerini de karşısına gelen şuralardan dikeceğiz. Şimdi ben size bir de ölçeyim, ölçerek de göstereyim mezurayla. Evet, toplamda altmış bir santim olmuş. Şimdi süsü için nasıl yaptım onu da göstereyim hemen. Bu sefer, e, tek kat iple yapacağız ama, e, daha önceki tığım üç buçuk numaraydı. Bu tığım üç numara, yarım numara şey küçüğünü alabilirsiniz. Çünkü daha ince, daha böyle hareket edebilsin diye o süs. Uzunca bir ip bırakıyorum. Önce bir kilitleyelim. Uzun bıraktığım ipi bakın tığın üzerine atıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Uzun bıraktığım ipi tığın üzerine atıyorum. İkisini beraber çekiyorum. Bu bizim süsümüzün bağcığı olacak. Bu şekilde bunu da istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapalım. Üstünden atlaya atlaya gelelim. Şöyle bakın. Mezurayla da göstereyim yaptığımı. Şu otuz altı santim kadar. Şimdi asıl burası. Şöyle hemen zincirimi kilitledim, ipimi çıkardım. Bu bizim bağcığımız olacak. Pembe iple şimdi yuvarlakları başlayalım. Önce sihirli halka yapıyorum. Tığım yine üç numara, ince olması için. Daha küçüğünü aldım tığ. Şimdi bir zincirimi çektim. altı tane sık iğne yapıyorum. Bildiğiniz standart bir yuvarlak yani. Bu yuvarlakları da istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Evet, şimdi buraya bir işaretleyici koyayım. Sizin daha iyi görebilmeniz için. Bakın hemen devam ediyorum. Hiç birleştirme yapmadan. Önce bir zincir sık iğne, sonra ikinci boşluğa, bakın her bir boşluğa ikişer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dolanıp geliyorum. Toplamda on iki tane olacak. Evet, on iki sık iğnemi yaptım. Tekrar işaretleyiciyi taktım. Şimdi devam ediyorum hiç birleştirme yapmadan. İlk boşluğa bir sık iğne, ikinci boşluğa iki sık iğne. Toplamda on sekiz olacak bu sırada da. Burayı hızlı geçiyorum. Yani bir, iki, bir, iki diyerek on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Yaptım on sekiz sık iğneyi, işaretleyicimi yine taktım ilmeğimin içine. Şimdi artık her bir boşluğa birer tane yapıyorum. Toplamda on sekiz olmak üzere. Bu şekilde iki sıra yapacağız arkadaşlar. Evet, toplamda iki sıra yapalım. Yuvarlağımızı eksiltmelere geçelim. İki sıramı yaptım. Bakın yuvarlanmaya başladı. Şimdi bakın ilk yaptığım altı tane sık iğne vardı. Şöyle tam ortadan değil, hemen kenarından tığımı geçirdim. Buradan yaptığım bağcığı arasından geçiriyorum. Yine tam karşı noktasına gelen, bakın tam buradan alt sık iğnelerin o tepelerinden yine bağcığımı çekiyorum. Bakın altı bu şekilde olacak. Buraya püskülünü takacağız. Evet. Şimdi e, burası birazcık karışık gibi görünebilir ama zaten e, yaparken de anlayacaksınız. Şöyle tuttuğumuz zaman biraz elyaf doldurmam iyi olacak gibi, çünkü daha sonra küçüleceği için dolduramayabilirim. Hafif biraz böyle elyafı koyuyoruz. Bağcığımızı ortada tutmaya çalışıyoruz. Ama o sonradan rayına giriyor, merak etmeyin. Burada artık Bu şekilde eksiltmeleri yapıyoruz. Bakın bir tane sık iğneye battım, diğer yanındakine de battım. Üçünü birlikte topladım. Toplamda on iki tane kalacak. Her bir sık iğneye aynı işlemi yapacağız. altı kere altı olana kadar devam edeceğiz. Bakın geldim arkadaşlar. Şimdi altı tane sık iğnem kaldı benim burada eksiltmelerde. Şimdi burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Önce birinci sık iğneye, sonra ikinciye batıyorum. İkisini beraber topluyorum. Eksiltmeler hep bu şekilde. Önce birinciye, sonra ikinciye. Burası biraz küçüldüğü için tabii zorlanabilirsiniz. Ama zaten iki tane top yapacaksınız, altı üstü yaparsınız. Birinciye battım, ikinciye de battım. Üçe kadar düşürdüm ilmek sayısını. İlk sırada da aynı işlemi yaptım. Evet, bu şekilde topumuzu bitirdik. Hemen kestik ipimizi, güzelce içine alalım. Sarı olanı da yapayım ben. Sarı olanı da geçireyim ipliklerimin arasından yine aynı şekilde tam üstüne. Püskül yapımına geçelim. O zaten çok basit. Bakın sarıyı da yaptım. Bunu da aynı şekilde üstünden geçireceğim. Bağcığı içinden alacağım. Evet, buyurun baktı. Bakın iki tane topumu yaptım. Şimdi ucuna şöyle ipimi aldım. Herhangi bir ipi. Bağcığın arasından ipimi geçiriyorum. Evet, bakın bu şekilde. Daha sonra geçirdiğim ipin arasına püsküllerimi de koyuyorum. Güzelce şöyle bağlayalım. Sıkıca bağlayıp son işlemlerine geçelim artık. Evet, bu şekilde bakın bağladığım ipi, bunları elinizle güzelce düzeltin. Hatta ben püskülünü en son ütüleyeceğim. Şöyle bakın gösterdiğim gibi kenarından doluyoruz. İpi de içerisinden güzelce bağlayıp sıkılıyoruz arkadaşlar. Püskül bu kadar.
Evet, bakın bitirdim. Bağcığını güzelce bir askısına astım. Gayet güzel oldu. Küçük ama içi çok geniş bir çanta oldu. Bayağı bir şey topladım. Size ölçülerini de vereyim. Siz istediğiniz kadar büyütün. yirmi sekiz santim bu kısa kenarından. Yandan baktığımda da yine yirmi sekiz santim de buradan arkadaşlar. Bu şekilde astarda dikebilirsiniz. Küçük ama içi geniş bir çanta. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı iyi günler diliyorum.